Hadi yıkayın oğlum motoru.
Doğru.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi.
Hadi bakayım. Aa, ne güzel yapıyorsunuz ya. Hani farı da yıka.
He?
Farını da yıka. Motorun.
Nereye?
Motorun farı.
Çalayım bu dışarıya.
Oo.
Bak lambaları, ışıkları.
İla ya.
Işıkları, tuturu, istenmiş.
Güzel yıkamışsınız değil mi? Uras abi.
Ne?
Nasıl yaptın abi?
Babacığım şu an burayı tutuluş yaptım.
İyi.
Ne yaptın oğlum?
Tutu.
Hep aynı yere su tutma. Farklı yerlere de tut canım. Olmaz ki ya. Hep aynı yerlere su tutuyorsun.
Dora şuraya su
Nereyi tutuyorsun Doran Bey?
suyu tutuyor.
Bak abi nereye yıkıyormuş?
Geri siliyor.
Oraya su tut, yürü.
Ne?
O, o tarafa da su tut. Bak orası pis olmuş.
Oraya da.
Evet, su tut bakalım.
En tarafı da.
Ay ne güzel yıkıyorsunuz ya.
Ay, kulübe gel diyor. Abi baba buraya ayak sürmüşüm ben.
Evet, çok pis bu baba ya. Bir bak bakayım bana Uras. Ay sümük mü gelmiş? Gelmemiş.
Evet.
Gelmemiş mi? Ay çok mu kirlenmiş ya?
Evet.
Aa. Doran az bak bakayım. Bana bak. Ay güneş geldi. <laughs> Hadi bitti mi?
Geldi.
Ne zaman bitecek yıkama işiniz?
Hayır.
Çok.
Hayır. Çok pislenmiş. Çok pislenmiş.
Kim pisletmiş onu?
Baba.
Baba mı? Baba pis adam mı ya?
Baba, Burak sen üstünü ıslatmadın değil mi? Değil mi? Diye tutun.
Elini ıslatma Doran. Üstünü ıslatacaksın. Hayır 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 hayır. Üstünü ıslatma.
Islatmışım.
Hey beyefendi, ne yapıyorsun ya?
İyi.
E, nasıl gidiyor?
Gidiyor.
Güzel mi?
Güzel.
Tamam.
Tutur yıkanıyor.
Kokor yıkanıyor.
Ay, şurası da.
Ay bakayım az sana.
Bak.
Güzel yıkıyor musunuz?
Yıkıyoruz.
Abi güzel yıkıyor mu?
Su tut Dora. Su tut. Evet. Fış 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 fış.
Uras Bey.
Ne?
Nasıl gidiyor? Az çok kapanmış yüzün oğlum.
İyi.
Dur açalım şöyle. Heh. Nasıl gidiyor bir söyler misin?
İyi.
Temizledin mi bayağı bir?
Evet, temizliyorum.
Kim pisletmiş onu öğrenmek istiyorum ya.
Ee, baba.
Ciddi olamazsın ya. Hiç Doran pisletmemiş mi? Hep baba mı pisletmiş?
Evet.
E, ne zaman bitecek bu temizlik işimiz?
Biraz.
Sonra ne yapacağız?
Çok güzel te- kurutacağız.
Tek, tekrar tur atalım mı?
Kurutacağız. Evet.
Hadi bitirin de tur atalım o zaman ya. Sıkıldım ben.
Ee, o kadar kurutacağız.
İyi hadi hoşça kalın o zaman. Gidiyorum ben, bay bay. Doran Bey.
Bay bay.
Uras Bey bay bay yapar mısın? Uras Bey.
Ve bakacağız.
Hoşça kal de.